Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir yüz ve yeni bir ayakkabıyla karşınızdayız.
Jack Wolfskin.
Vojo Tour Texapore teknolojisine sahip olan Low M modelini tanıtacağız. Ayakkabımız bu şekilde. Kutudan çıkartalım. Sana da bay bay. Ayakkabı bir outdoor ayakkabısı. Kışlık bir ayakkabı gibi sağlam bir ayakkabı ve ağır bir ayakkabı. Yani diğer modellere göre, diğer outdoor modellere göre biraz ağır kalıyor ve bot tarzı bir ayakkabı. Tabi uzunluk olarak söylemiyorum. Dıştan bakıldığında, elle tutulduğunda bir bot andırıyor. Ayakkabımızda kendi özelliği olan Texapore teknolojisi var.
Jack Wolfskin.
Texapore nasıl okunuyorsa artık. Bu teknoloji Jack Wolfskin'in kendi özel olarak geliştirdiği bir teknoloji. Su geçirmez, rüzgar geçirmez bir teknoloji olarak ve nefes alabilirliği sağlayan bir teknoloji olarak söyleniyor. Yani yağmurda, çamurda, karda bu ayakkabıyı kullanabilirsiniz diyor. Ayakkabının genel özelliklerine bakalım. Şimdi bağcıkları kalın, halata benzer bir bağcıkları var. Ben normalde outdoor modellerde bağcıklı değil de daha çok böyle hani çekilebilen bağcıksız modelleri seviyorum. Ama bu da bağcık olarak güzel ve kalın. Ön tarafı sert. Bu bizi darbelere karşı hem doğada hem şehirde darbelere karşı koruyabilecek özellikle bir sertlik. Yani ayağınıza herhangi bir darbe gelme ihtimalini biraz da azaltır. İçine bakalım. İçindeki tabanlı çıkabilen bir tabanlık. Bu ayakkabının yine benzer bir modelini kanalımızda Yavuz'un anlattığı şu linkten ulaşabileceğiniz bir video daha var. Tabanlığımız bu şekil. İçinde dediğimiz gibi membran olarak kendi kullandıkları bir teknoloji var. Tabanından kısaca bahsedelim. Tabanı görüyorsunuz. Kaymaz bir taban olarak geçiyor. Ve sağlam bir taban gibi duruyor. Yüksek bir topuk kısmı var. Bunları az sonra su geçirip geçirmediğini, kardaki teknoloji, kardaki durumuna bir bakacağız. Dışarıda deneyimleyeceğiz. Avantajları ne diye sorarsanız bu ayakkabının %100 su geçirmediğini söylüyorlar. Yüksek nefes alabilirlik teknolojisine sahip olduğunu söylüyorlar ki bu yazın da veya yani yazın demeyelim de baharda giyebileceğini, doğa yürüyüşlerinde giyebileceğini gösteriyor bize. Günlük kullanıma ve güçlü tabana sahip bir ayakkabı. Tutuş ve dengede sağlam olduğu iddia ediliyor. Dayanıklık ama dediğim gibi hafif bir ayakkabı değil. Biraz daha ağır bir ayakkabı. Her mevsimde giyilebileceğini söylüyor ama daha çok yani benim arabanın kış lastiğine benziyor. Daha çok kışlık bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Şimdi testlerimize geçelim yavaştan. Şimdi bir musluk test yapalım. Bakalım ayakkabımız gerçekten de su geçiriyor mu geçirmiyor mu? Bak bakalım. Elimi koyuyorum içine.
Şu an herhangi bir ıslaklık hala da elimde yok. Biraz bekledim. Bakalım sonuç değişecek mi? Şimdi de bu testten sonra kar yürüyüşü yapacağız. Bakalım karda durumu nasıl? Evet, şu an çok iyi bir kar yağışına denk geldik. Ve ayakkabılarımızı bu kar yağışında ve bu kar altında deneyeceğiz. Görüyorsunuz kar yağışını, bilmiyorum kamerada çıkıyor mu? Ayakkabılarımız da bizle beraber eşlik ediyor. Şimdi çamurlu, biraz daha çamurlu yerlere gideceğiz. Bakalım su geçirip geçirmemesine bakacağız. Karar vereceğiz. Evet, şu an karda 30. dakikamız. Herhangi bir ıslanma, tabii paçalardan giren, şu kısımdan giren karlar hariç, herhangi bir ayakkabının parmak uçlarında, topunda herhangi bir ayakkabıdan dolayı ıslanma ve soğuma belirtisi yok. Evet, arazide yürümeye devam. Şu an 45 dakika oldu dışarıdayım. Herhangi bir su geçirme, herhangi bir ıslaklık belirtisi yok. Sadece paçalardan gelen kar var. O da ayakkabıyla bir alakası yok.